Türk hukukunda yazılı hukuk metinlerinin tamamına mevzuat ismi veriliyor. En tepede anayasa, onun altında kanun, onun altında tüzük ve en nihayetinde yönetmelik olmak üzere başlıca yasal düzenlemeler bunlar. Bunların işleyişi normları hiyerarşisi olarak belirtilen sisteme tabi. Yani bir norm varlığının üzerinde aykırılık oluşturamayacağı başka bir norma bağlı. İşte bir yönetmelik bir tüzüğe aykırı olamıyor. Bir tüzük bir kanuna, bir kanun bir anayasaya aykırı olamıyor. Burada sorulacak en temel soru şu. Türkiye'de bir anayasa varlığını neye borçlu? Yani Türkiye'de bir anayasa neye aykırı olamaz? Yani bu 28 Şubat mağdurlarının mahkum hallerini, çektikleri çileleri anlayabilmek için yani kurumsal manada bunlara değinmek gerekiyor. Yani cezalandırma mantığı bu şekilde ortaya çıkacak. Bizde bir anayasanın varlığını millet iradesinin varlığına bağlamak hayalcilik olur. Bizde mevcut ve ondan önceki anayasa darbe dönemi ürünü anayasaları. Yani millet iradesine dayanan anayasalar değil. Bizde ne zaman milletin kendine ait bir anayasası olsun, milli bir anayasamız olsun şeklinde bir düşünce dile getirilse çok güçlü bir şekilde engelleme mahiyetinde bu meclisin anayasa yapma yetkisi yoktur. Zira kurucu meclis sıfatına sahip değildir şeklinde bir refleksle karşılaşıyoruz. Fakat mevcut ve ondan önceki anayasa dediğim gibi darbe ürünü bir anayasa. Yani burada 28 Şubat mağdurlarını cezalandıran mantık cuntacıların iradesini bu milletin iradesinin üzerinde gören bir sistem. Halihazırda yani 1982 Anayasası'nın darbe ürünü bir anayasa olması çok açık bir şekilde olağan değil, olağanüstü bir hukuk sistemiyle yönetildiğimizi göstermektedir. 28 Şubat mağdurları ise olağanüstü bir hukuk sisteminin uygulandığı dönemde olağanüstü hukuk şartlarında yargılanmıştır. Yani sırtlarındaki hukuksuzluk katmerli. Katmerli oluşunun çok basit bir şekilde iki nedeni var. Bunlardan ilki Anadolu'nun manevi değerleriyle problemli olan ve milli irade üzerinde tahakküm kurmak isteyen vesayet makamına karşı gençliklerin hayatlarını feda edecek nitelikte bir mücadele yürütmüş olmaları. İkincisi ve çok daha önemlisi bu vesayet makamına karşı yürüttükleri mücadelede tam anlamıyla Müslüman kimliklerini ön plana çıkartmaları.
O halde seçilmiş olan insanlar üzerinden aynı zamanda toplumu cezalandırma fikri var.
Bütün darbelerin temel mantığı bu. Topluma işte bir balans ayarı vermek, toplumun dikkatini çekmek, hani milletin belirli alanlara, yasaklı bölgelere gelişine engel olmak. Bu Menderes döneminden beri bu böyle. Aslında bu özgürlükle ilgili bir durum. Mesela dünyadaki Müslümanların genel ahvaline bakmak durumunda da bunu rahat bir şekilde görebiliyoruz.